Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Adenuh ve benim için çok heyecanlı bir gün. Birlikte Malatya'ya gidiyoruz. Yaklaşık on beş güne yakın kalacağız. Annem ve kız kardeşim orada bizi bekliyorlar şimdi. Ee, onlar da çok heyecanlılar. Adenuh uçağa bineceği için çok heyecanlı. Aslında çok defa bindi uçağa ama tabii unutuyor her seferinde küçük olduğu için. Ee, evden çıkmamıza yaklaşık olarak bir buçuk saat falan var. Ama ben hala valiz hazırlamadım. Valiz hazırlamayı her zaman en sona bırakırım. Bir şeyi unutmamak için e, ve geri kalan her şeyi toparlayabilmek için. Şimdi eşyalarımızı böyle e, yerleştireceğiz. Valiz burada hazır, bizi bekliyor. E, ben şimdi gideyim Adenuh'un eşyalarını alayım odasından. Adenuh uyuyor. Uyandıktan sonra çıkacağız. Sessiz olalım burada. Buradan şöyle bütün kıyafetlerini almaya çalışacağım. Ay. Alamadım. Adenuh'un dolabında ne kadar kıyafet varsa hepsini gidip içeriden getireceğim, alacağım ve koyacağım. E, bütün gardırobunu e, yani neredeyse üç günlük gideceğimiz bir yere bile mutlaka götürüyorum. Çünkü üstünü kirletiyor, bir ıslanıyor. Mutlaka kıyafet ihtiyacı oluyor. Bir de annemin evinde kurutma makinesi yok. E, o yüzden çamaşırların e, kurumasını beklemek falan zaman alacağı için bir sürü kıyafet ihtiyacımız olacak. Murat gelmiyor maalesef çalıştığı için. Normalde bayramlarda falan gelebiliyor zaten sadece. Onun dışında benim kayınvalidem de başka bir şehirde yaşadığı için böyle izinlerimiz bölünüyor doğal olarak. Şimdi kahve koyacağım. Hayatım, kahve içiyor musun? Tamam, koyuyorum. Buradan bardak alalım. Kendi laptopumu götüreceğim. Şimdi bunları <laughs> katlıyoruz birlikte.
Evet hayatım, maalesef.
<laughs> Niye maalesef?
Sen e, gidiyorsun o yüzden.
Ee, evet. <laughs> Olsun, Allah kavuşmalı ayrılık versin.
Gidiyorsunuz daha doğrusu. Amin, bunlar güzel ayrılıklar.
Tamam, şimdi Marie Kondo tekniğiyle koymayı, koy, <laughs> tekniğiyle buraya koymayı düşünüyorum. Bunları öyle, ona göre katlayacağız.
Nasıl o peki?
Göstereceğim. Dik dik koyuyoruz ya.
Ha, tamam.
Tamamdır. Hazırız. Valizi şöyle yarım kapattım. Bitti de hani acaba unuttuğum bir şey olur mu acaba diye koymak için. Onun dışında Aden'i uyandıracağız ya da kendi uyanacak. Onu bekliyoruz son dakikaya kadar. Ee, karnını doyurup giydirip çıkartacağız. Asansöre. Bak aşkım kapandı çünkü.
Ee, buna gideceğiz babacığım.
Zamanlamamız harika. Değil mi aşkım?
Evet, güzel.
Hızlıydık ama hallettik.
Yeşil yandı, evet.
Zamanında varacağız gibi görünüyor, bakalım. Dur anneciğim, kapşonum dönmüş.
Nereye gidiyoruz hadi?
Hadi gel anneciğim. Önden yürü bir tane. Saçlarımı göstereyim.
Oğlum uçaklar nerede?
Daha uçakları görmemize çok var.
Ben basıyorum.
Gel anne.
Bana yardım eder misin?
Tut babana. Evet. <laughs> Ne kadar kalabalık.
Ne aldın? Biletlerimizi mi aldın? Efendim? Ben kaldırayım, sen dur. Hadi kaldır Asu. Bravo. yirmi üç kilo mu geldi? <laughs> Kıl boyu. Da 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 da.
Neresine? Burasına takayım mı?
Ee, olabilir. Yok, alta yap. Buraya yap.
Heh, doğru.
Aha.
Bitti işim. Bitti işimiz. Gel bunları bırakıp gelelim.
Murat'la Aden tuvalete gittiler. Biz de havalimanında böyle market yapmışlar. Bunu beğendim. Dondurmacı arabası. iki yüz yetmiş beş lira. Yani normalde de galiba böyle şeyler iki yüze yakın oluyor. Fiyatları merak ettim de. Mesela bu yirmi lira. Normalde ne kadar? on beş lira falan mı? Yanlış mı hatırlıyorum? Burada şekerler, kendiler, bir şeyler. Aa, beşik yapmışlar. Çok güzel. <laughs> Aynı mi? Deneyeyim ablacığım. Ay, gıdıklanıyorsun. Oynayalım. Marketten kraker falan aldım. Beni uzaktan gördü. Anne ya, burcu cubur. <laughs> o, o kadar mutlu oldu ki.
Duymadım mı, öyle mi dedi?
Şimdi yiyor. Afiyet olsun aşkım.
Ben de yiyebilir miyim bir tane?
Ben? Ben yiyeyim mi?
Ağlayayım mı?
Sadece sen mi yiyeceksin? Afiyet olsun anneciğim.
Afiyet olsun. Evet.
Vedalaşma saatimiz geldi.
Oo, gidiyorsunuz zaten.
<laughs>
Ben uçağa binmeyeceğim, tamam mı oğlum?
Bin bin.
<laughs> Bugün
Sen işitiyorsun.
Sen işe gidiyorsun.
<laughs>
Evet anneciğim, babanın işleri olduğu için o gelemeyecek. Biz ikimiz tek gideceğiz. Murat'la vedalaştık. Kapılardan geçtik. Şimdi uçağın kapısına gidiyoruz. Başlangıç o kadar zor değildi. Murat olduğu için çok yardımcı oluyordu. Ama sonra <laughs> ben Aden'le yalnız kalınca ya kaçıyor gidiyor, sorun o. Kaçmasa gitmese bir şey olmayacak da. Neyse şimdi uçağa gidiyoruz diye çok heyecanlı. O yüzden tutuyor elimden, kaçmıyor. Ne oldu anneciğim? Ne oldu aşkım? Sıkıldın çok. Sıkıldın aşkım. Evet bineceğiz anneciğim. Çok sıkıldı. Bineceğiz bir tane. Büyük uçağa bineceğiz evet. Bak orada büyük uçak var, gördün mü?
Hop. Geldik burası. <laughs> Adennu. Adennu iki yaşından sonra ilk defa uçağa bindiği için ilk defa ayrı koltukta oturuyor. Daha önce hep kucağımdaydı. O yüzden bayağı rahatmış böyle, unutmuşum bu şekilde yolculuk yapmayı. Anneciğim düşürme lütfen. Kirleniyor aşkım. Geldik. Valizimizi de aldık. Şimdi annemler gelmiş. Evet oğlum, anneanne geliyormuş. Kız kardeşim de Sivas'tan geçiyor. Annem önce onu aldı, sonra bizi aldı. Böyle denk geldik. Kız kardeşim Sivas'ta diş hekimliği okuyor. Onun da e, şimdi tatili. Böyle birlikte denk geliyoruz. Bayağı iyi oldu. Hadi gel aşkım. Hadi bakalım. Evet, sona kaldık. Nerede anneannenin arabası? Orada bak, geliyor anneanne. Gördün mü? Evet. Oley. Ay, anneannenin evi ne kadar güzel. Değil mi aşkım? <laughs> Ne kadar güzel dekor etmiş. Yeni şeyler var görmeyeli. <laughs> Heh.
Açmana yardım edelim.
Aç. Aşkım. Evet, burada ne almışlar sana? E, aç aşkım. Büyük mü acaba? Nasıl bir şeymiş? Çok merak ettim. Beğendim. Evet. Buna bak. Bu ne? Anne bu ne kocamanmış.
Açayım aşkım. Çok beğendim. Burası da annemin odası. Bu da Adenuh'un beşiği. <laughs> Çok güzel pembiş bir yorgan sermiş. Çok tatlı olmuş. Bizim evimizdeki beşiğin aynısından annemin evine de almıştık. Adenuh yerini yadırgamasın, rahat yatsın diye. Annemler arabayla bizi geldiler, aldılar. Bir de ne göreyim? Arabada abimin eşi de var. Normalde benim İstanbul'daki evimde yan komşum zaten abim ve eşi. Onlar da bu hafta sonu e, anneme sürpriz yapmışlar, gelmişler sabah. Tesadüfen karşılaşmış olduk. Zaten normalde de her gün <laughs> görüşüyoruz yani bir şekilde yan komşum oldukları için. Burada da annemle birlikte hep birlikte vakit geçireceğiz. İşte kız kardeşim de burada. Ailece güzel bir hafta sonu olacak bizim için. Adelina zaten çok mutlu şu anda. Annemler oyuncaklar falan almışlar. Onlarla oynuyor. Bana sesleniyorlar. Yemek yiyeceğiz, dinleneceğiz. Ee, daha sonraki günlerde zaten çekmeye devam ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileklerimle.